Herkese selamlar. Bugün konumuz Türk kahvesi. Söylemiştim size Türk kahvesinden bahsedeceğim, nasıl demlendiğini anlatacağım diye. Bu kahve tabii videoda edit yapmayacağım için 3. ya da 4. kez çekmeyi deniyorum. Neredeyse artık soğuma kıvamına geldi. Ona rağmen köpüğü görüyorsunuz arkadaşlar. Bakın hiç dağılmadı bile. Kaldı ki bu çekirdek, kullandığım çekirdek artık taze bir çekirdek değil. Ona rağmen bu kadar köpük verdi hala kahve. Hatta izninizle bir yudum alayım ya. Birazcık evet dağıttım, kusura bakmayın. Peki nasıl yapıyoruz biz Türk kahvesini de köpüklü oluyor ya da nasıl yapmamız gerekiyor? Bu arada çekirdek taze olmamasına rağmen keşke bu tadı size tattırabilsem. Hani Türk kahvesi çok mu acı oluyor, olmuyor mu kendiniz görme şansınız olurdu. Bu kadar beklemesine rağmen, nispeten bayat bir çekirdekten yapılmasına rağmen yine de çok fazla bir acılık yok kahvede. Şimdi bizim Türk kahvesi yaparken öncelikle ekipmanımız önemli. Tabii artık hazır makinelerde yapılıyor Türk kahvesi ama biz burada cezve ile demleme tarifini vereceğiz, paylaşacağız. Öncelikle arkadaşlar cezve tabii ki mümkünse gümüş ama çok pahalı olacağı için bakır cezvede işinizi görür. Bakır cezvenin içi gümüş kaplama çok ideal olur ama yine maliyet artacağı için bakır cezve içi işte o sırla kaplanmış yeterli olur. Peki neden gümüş ya da bakır diyorum? Çünkü bunlar çok iyi iletkenler. Bizim istediğimiz şey Türk kahvesi yaparken bir an önce ısıyı cezvenin her yerine çok çabuk şekilde dağıtmak. O yüzden bakır ya da gümüş cezve kullanıyoruz. İyi iletken oldukları için. Yoksa kahvenin tadına bir etkisi olduğundan değil. Zaten şöyle düşünün. Bakır cezvede bakır kahveyle temas etmez ki. Onun içi zaten sır kaplıdır. Gümüşün şöyle bir avantajı var. Kahve yarışmalarında, tadım yarışmalarında gümüş kaşık kullanır baristalar, tadımcılar. Bunun bir sebebi var. Çünkü gümüş koku tutmayacağı için üstünde kahvenin o normal saf kokusunu verir. Mesela bunu bir ağaç kaşıkla yapmaya kalkarsanız o ahşabın kendi kokusu da kahveye karışacaktır. Oysa ki biz kahveyi tadarken bütün notaları alabilmek isteriz o kahveyi doğru, doğru tanımlayabilmek için. O sebeple gümüş kaşık tercih ederler. Tabii cezve de yine gümüş cezve olursa size aynı avantajı sağlayacaktır. Cezveyi söyledik. Hani hep şey derler ya mesela, kumda kahve çok güzel oluyor. İşte kahve kumda demlenmeli falan. Dikkat edin kumda kahve yapılanlara. <laughs> Bu arada zaten şöyle bir şey var. O kumdaki kahve demleme ekipmanların alt tarafı zaten elektrikli ısıtıcıdır. Üstü kumdur onun. O kumu ısıtır. Sıcak kumun içine cezveyi genelde yarısına kadar gömer. Aynı mantık aslında. Bir an önce cezvenin her tarafından eşit ısıyı yaymak istiyoruz cezveye. Bu yani olay. Bu arada Türk kahvesi de kumda demlenmez. Onu da söyleyeyim.
Bu videoda Türk kahvesi ile ilgili birçok ezberi, ben farklı bir şey söyleyeceğim birçok ezberden. İtiraz gelebilir, fark etmez. Ben daha önce söyledim. Kahve konusunda ben bilgi birikimime çok güveniyorum. Bu konuda eğitimlerim var. Ben avukatım ama aynı zamanda da profesyonel olarak baristayım. Bu konuda uluslararası geçerliliği olan sertifikalara da sahibim. Ve iyi biliyorum kahveyi. Türk kahvesini de özel olarak ilgileniyorum. İyi biliyorum. Dünyada bu konuda derece alan baristaların nasıl demleme teknikleri kullandıklarını çok iyi biliyorum. Türkiye'de gerçekten Türk kahvesini en iyi yapan yerlerin nasıl demlediklerini çok iyi biliyorum. O yüzden çok eminim söylediklerimden. Bakır cezveyi aldık. İçine ne kadar su ne kadar kahve koyacağız? Oran önemli. Arkadaşlar Türk kahvesinde oranımız bizim 1'e 10'dur. Yani şu gördüğünüz fincan 70'liktir. Dolayısıyla da 7 gram kahve kullandım ben buna. Yani 7 gram kahve, 70 gram su tam olarak bir fincan Türk kahvesi elde etmemi sağlıyor. Oranı söyledik, cezveyi söyledik. Geldik suyun sıcaklığına. En çok üzerinde tartışma dönen konulardan bir tanesi. Soğuk suyla başlanır, sıcak suyla başlanır. Arkadaşlar, mesela Türkiye Cezve İbrik şampiyonu olan baristamız Koray. Soyadını unuttum. Yani yanlış söylemek istemiyorum ama Erdoğdu'ydu galiba. Tabii ki çok iyi bir barista. Zaten tamamen Türk kahvesi üzerine çalışan bir arkadaşımız. Yani emeklerine sağlık, var olsun. Ben hep söylüyorum ya, bir kültüre böyle sahip çıkılır. Hani bir kere daha teşekkür etmiş olalım buradan Koray'a. 70 derece suyla başlıyorum der. 60 ile başlayan vardır. Ama asla soğuk suyla başlanmaz Türk kahvesine. Neden? Çünkü Türk kahvesi demlerken kahve ile suyu biz cezvede buluşturuyoruz ve bir daha da hiç ayırmıyoruz. Yani şu fincanda da yine kahve çekirdeğiyle su bir arada. Çünkü herhangi bir süzme işleminden, filtre işleminden geçirmeden servis edilir Türk kahvesi. Telvesiyle servis edilen tek kahvedir dünyada. Dolayısıyla özütleme ya da umarım doğru telaffuz edebilirim, kahve sektöründe terimsel olarak extraction dediğimiz olay, yani kahvenin suya verebileceklerini verme işlemi, bir tür çözülme diyelim buna. Sürekli devam eder Türk kahvesinde. Siz bunu soğuk suyla başlarsanız, soğuk suyla Türk kahvesini koyduk cezveye, ateşe koyduk. Başladık ısıtmaya yavaş yavaş. Su yavaş yavaş ısınıyor. Kahve bir şeyler vermeye çalışıyor suyun içine ama soğuk su iyi bir çözücü olmadığı için tam veremiyor. Isıyla temas artıyor. Bir yandan cezvenin dibine çökmüş olan kahve zaten ısıyı direkt aldığı için yanmaya başlıyor. Bunun sonucunda çok acı bir Türk kahvesi çıkacaktır ortaya. Bunu evde deneyebilirsiniz. Bir kez soğuk suyla başlayıp deneyin. Ondan sonra da bir kez de 60 derece 70 derece suyla başlayıp deneyin Türk kahvesi yapmaya. Zaten ikinci yaptığınız devamındaki bütün tarife uymak kaydıyla benim vereceğim tarife daha kısa sürede demlenmiş olacaktır. Sonra ikisini de ayrı ayrı fincana koyun. Tadın bakalım hangisi daha acı, hangisi değil. Kendiniz karar verin.
Dedik ki suyun sıcaklığını söyledik. Cezvemiz bakır cezve. Suyla kahvenin oranını söyledik. 7 gram kahve, 70 gram su. Koyduk cezvenin içine. Ateşe vermeden önce, yani ateşin üstüne koymadan önce cezveyi, kimisi burada mesela Manda Batmaz diye bir kahveci vardır İstanbul'da. Yine Türk kahvesi çok iyidir. O şey yapar, çok karıştırır cezveyle kahveyle suyu cezvenin içinde çok karıştırır. Ama başka başka tariflerde birçok yine Türk kahvesi konusunda ciddi çalışmaları olan baristaların tariflerinde fazla karıştırmamayı tavsiye ederler. Şöyle derler, 15-20 kere hafifçe çevirin bırakın derler. Ben iki tarifle de denedim. İkisiyle de yaptım. Çok bir fark görmedim aralarında bu zamana kadar. Ama ben yine de 15-20 kere çok hızlı olmamak kaydıyla karıştırıp iyice kahveyi ile suyu karıştırıp ondan sonra da ateşin üstüne koymanızı tavsiye ederim. Ateş nasıl olacak? Asla kısık ateş olmayacak arkadaşlar. Evet, böyle harlı ocağın, işte dörtlü ocağın en yüksek ateşinde demleyin demiyorum tabii ki ama kesinlikle kısık ateşte yavaş yavaş da demlemiyoruz. Türk kahvesinin demlenme süresi arkadaşlar 2 dakika civarıdır. Maksimum. Yeter bu 2 dakika. Yani zaten siz 60 derece 70 derece suyla başlayıp orta ateşe Türk kahvesini koyduğunuzda cezve zaten 1 dakika, 1,5 dakika sonra zaten ilk hareketlenmeler başlayacak suda ve asla kaynatmıyoruz. Kesinlikle Türk kahvesini kaynatmıyoruz. Kaynatmaya başladığımız anda kahveyi yakıyoruz demektir. 100 dereceye çıkmıyoruz. İlk hareketleri gördük. Hafif böyle bir kabarmaya başladı. Ateşten alıyoruz ve direkt fincanla servis ediyoruz Türk kahvesini. Bunu yaptığınız anda kendinden köpük olacak. Sizin ekstra hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Bir tane istisnası var sadece. Kahveniz çok bayatsa köpürmez. Kahveniz çok taze ise de bu tarife uymasanız da köpürür. Çünkü taze kahve zaten nedir mesela taze kahve? Kavrulduktan sonra ilk 2 hafta, 3 hafta boyunca kahve tazedir. Ama öğütülmüş kahve havayla temas ettiği anda yine taze değildir. Mümkünse evde kendiniz değirmende öğüteceksiniz. Ama yok böyle bir imkanınız. Marketten hazır paket kahve aldınız. Onlar zaten ilk başta hani öğütüldü, paketlendi. Genelde yani paket hiçbir yerden hava almayacağı için, güneşle de temas etmeyeceği için ilk açtığınızda bir taze kalır ama sonrasında bir de asla o tazeliği bulamazsınız o pakette. Biz kahve 3 şeyden korumamız gerekiyor bizim. Havadan, nemden ve güneşten. Kahve bu üçünü görmeyecek. Bu üçünü görmediği sürece nispeten daha taze kalır. Ama yine de öğütülmüş bir kahvenin havayla temas ettiği anda taze kalması gibi bir şey söz konusu değildir. O içindeki bütün moleküller hemen havaya karışacaktır ve o yüzden zaten bakın bir kahvenin hani demlenmemiş halinden aldığınız kokuyu asla pişirdiğinizde, demlediğinizde alamazsınız. Çünkü oradaki moleküllerin büyük bir kısmı havaya karışıp kaybolur zaten.
Üstüne bir de kahve bayatsa, daha çok havayla temas ettiyse çok daha az şey kalır suya verebileceği. Bu dediğim tarifle deneyin. Çok kısa özet geçiyorum. Bakır cezve, 7 gram kahve, 70 gram su, suyun sıcaklığı 60 derece. Suyla kahveyi cezveye koyduk. 15-20 defa şöyle kaşıkla döndürüp karıştırdık. Orta ateşin üzerine bıraktık ve 1,5 dakika 2 dakika arasında yani kesinlikle fokurdatmıyoruz, kaynatmıyoruz kahveyi. Hareketlenmeler suda başladı, hafif kabarmaya başladığı anda sudan aldık, cezveyle servis ettik. Özür dilerim, fincanla servis ettik. 1 dakika bekliyoruz içmeden önce. Neden? Ben daha önce bir videoda bunu anlatmıştım. Bakın fincanın alt tarafı geniş, üst tarafı dar. Tel ve dibe çöksün diye ve fincanınızın altı geniş olsun ki tel ve dibe yayılsın, size daha keyifli bir içim sunsun böylece. Bir dakika bekliyoruz. Ondan sonra da servis ediyoruz. Bu şekilde tabii ki bir gelenektir o. Yapmayın demiyorum ama bu şekilde yaptığınızda ve servis ettiğinizde lokuma suya gerek kalmadan, çekirdeğiniz de iyiyse, çok kötü bir çekirdek kullanmıyorsanız ve ki Türk kahvesinde artık standart çekirdek, hepsi Rio Minas kullanır ama ben başka çekirdekler denemenizi tavsiye ederim. Çekirdeğiniz de taze ise o kahvenin lokuma suya ihtiyaç duymadan içilebilecek bir şey olduğunu göreceksiniz. Bir deneyin bunu. Ayrıca şunu da söyleyeyim, onu söylemeyi unuttum. Türk kahvesi dedik ya, bir kahve pişirme, demleme yönteminin adıdır. Herhangi bir çekirdekten bunu yapabilirsiniz. Sadece Türk kahvesinde çekirdekle su birbirinden ayrılmadığı için çok ince öğütülür. Pudra kıvamındadır yani Türk kahvesi. Ama siz marketten aldığınız filtre kahveyi de çok ince öğüttürerek ondan da Türk kahvesi yapabilirsiniz. Ama böyle şöyle bir orada nüans var. Marketten aldığınız filtre kahveler filtre kahve için kavrulduğundan dolayı Türk kahvesine göre bir tık koyu kavrulur. Türk kahvesi açık kavrulur. Dolayısıyla o da acılaştırır. Çünkü koyu kavrulan kahve daha acı tatlar verecektir illaki. Ama siz hani varsa mesela düzenli böyle kahve aldığınız butik bir yer. Orada deyin hani ben Türk kahvesini başka bir çekirdekten yapmak istiyorum. Bana başka bir çekirdeği Türk kahvesi inceliğinde öğütüp verir misiniz deyin. O butik kahveci size bunu mutlaka verecektir ve yaptığınızda bambaşka tatlar olduğunu göreceksiniz Türk kahvesinde. Bu arada tespihimizde Şükrü Baba Atölyesi'nden <laughs> hemen konuyu tespihe getirdim. Şükrü Baba Atölyesi'nden yeni döküm bir tespih. Ben yeni döküm malzemelerin şu özelliğini seviyorum. İşlemesi kolay olduğu için sıfır hatayla çıkıyorlar böyle Türk atölyelerinden ve çekimleri çok keyifli oluyor, güzel oluyor. Benim böyle yeni malzeme kötüdür, işte özür dilerim yapay malzeme kötüdür, doğal malzeme iyidir gibi bir takıntım yok. Tercihtir. Kim neyi seviyorsa onu çeksin. Ben bazen kuka çekiyorum, bazen narçıl çekiyorum, bazen de rengi hoşuma gidiyor, dokusu hoşuma gidiyor. Böyle yeni döküm malzemeler alıyorum ve fiyatları da çok uygun yeni döküm malzemelerin. O yüzden denemenizi tavsiye ederim. Tıpkı kahveyi denemek gibi tespihleri seviyorsanız ki bu kanaldaysanız seviyorsunuzdur. Böyle yeni döküm malzemeleri de bir deneyin, bir şans verin onlara. Görüşmek üzere. Artık videoları böyle kapatacağım. Uyarı geldi. Abi tak diye kapatıyorsun. <laughs> Yüzümüze kapanıyor dediler. Çok özür diliyorum. Bundan sonra kapanışı böyle yapmayı denerim. Kendinize iyi bakın. Kahveyle kalın. Tespihleri sevin.